Boş konuşuyorsun.
Türkiye'de hayat pahalılığı var.
He, hayat
Ekonomi çökmüş.
Yalan, yalan söyleme.
Ha, yalan değil. He, anladın?
Yalan.
Sizin gözlerde zam fışkırıyor.
O komünist
He, sen sizin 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 gözlerinizde zam fışkırıyor.
He he. Saygılı davranın. Ekonomi çökmüş. Aha, bana bak bana. Benim üstüm nasıl, senin üstün nasıl?
Anladın? Siz bu hayat pahalılığını bilmiyorsunuz.
He? Hayat varlığı sen, sen çok bilirsin.
Boş ver.
Sen geç ki de kravat
He, adam, adam diyor ki gözlerime bak ne görüyorsun? Ben zamdan başka bir şey görmedim. Hayat pahalılığı var. İnsanlar geçinemiyor. E, mağdur, perişan. E, bir litre mazot olmuş otuz lira. Kimse arabasına binemiyor. E, yazık günah değil mi insanlara?
Peki nasıl çözüleceğini düşünüyorsunuz?
Ya çözülmesi şöyle. Yani dünya dolarla herkes alışveriş yapıyor. Türk parasının değeri düşünce ne olacak? Ya,
Peki e, sizce çözüm ne?
ya çözüm dirayetli olmak lazım. Çözümü getireceksin. Yani önce ihracatını yapacaksın. İhracatını sonra tarıma önem vereceksin. Tarım köylünün şeyini planlama getireceksin. Adam hayvancılık mı yapıyor? O hayvancılığa destek vereceksin. Gidip tek tek o inceleme yapacaksın. Yardıma ihtiyaç varsa yardım edeceksin gübresine, yemine. Anladın mı? Yani bu şekilde Türkiye planlamayla idare edilir. E sen şunu yap, beş liralık yapılan işi on liraya mal et. O zaman ne olur? Türkiye ekonomisi çöker. Sen niye buğdayın peşinde koşuyorsun? Senin boş arazilerin var. Planlama yap. Nerede arazilerin, nerede hazine arazileri var? Ektir onları. Destek ver, gübre ver, suyu getir. Yani millet neyle ayakta duruyor? Çiftçilikle ayakta duruyor. Esnaf neyle? Alışverişle. Para olmasa memur emeklisinden, memurdan neyle gelip alışveriş yapacak? Yapamayacak. E, bu işçi para alıp da e, çocuklarını okutamadıktan sonra, memur aylığını alıp da ay başını getiremedikten sonra, adamın arabası var, halbuki kadar bir araba almış, e, ona da mazot, benzin koyamadıktan sonra e, ekonomi pahalı değil de nedir?
Dünyada bir ekonomik sıkıntı olduğu söyleniyor.
Ya dünyada var evet ama bizim Türkiye'de daha çok. Biz ben inkar etmiyorum, ben partici de değilim yani. Ben siyaset yanlısı konuşmuyorum. Ben diyorum ki ekonomi iyi değil. Hayat pahalılığı var. Biz gidip bir partinin arkasından koşmuyoruz. Ha hatırımız var mı? Var, o ayrı mesele. Yani insanca yaşamak lazım. Çocuğunu okudu, ha ben kendimi düşünmüyorum. Tabii belki benim az çok gelirim var, idare ediyorum ama sen milletin durumu Yani acımak lazım, merhamet etmek lazım, vicdan etmek lazım. E millet araba almış, arabaya binemiyor. Tarlası var, tarlasını ekemiyor. Hayvan var, yemini alamıyor. Ne olacak? Ey benim menfaatım var, işte ben şuradan yardım alayım, şunu şöyle edeyim. Adam kale budur işi yapıyor. Gidip kahvede oturuyor akşama kadar. Ya kardeş gel şu bir tane kale budur yap. E sen bir yevmiye vereceksin. Niye kardeş? Gel elli lira mı yüz lira mı gel yap. Gel buraya otur. E yok e sen burada otursun. Kim sana maaş getirecek? E ya ben devlet baba bakıyor, Tayyip baba bakıyor. Ben haftada iki sefer işe geçsem işte kaçtım çıkıyor. Aş evinde yemeğimi alıyorum. Ekmeğimi belediye veriyor. İşte günümü geçiriyorum elhamdülillah. Devlet baba sağ olsun. Yani sistemli çalışmak lazım. Planlı çalışmak lazım. Yani ben kendi nefsime çekmiyorum. Allah her şeyin hayırlısını versin. Rabbim bu insanlara yardım etsin. Anladın?
Tabii burada e, bu meseleleri tart yani tartışırken kavga etmeden konuşabilmek çok önemli.
Ya hayır, ben kavgayla benim şundan bilgim yok.
Yok, sizin için söylemiyorum yani genel olarak.
Ben sadece ekonomi üzerinde ben sen bana söyledin.
Sizin için söylemiyorum zaten.
Evet. Ben size iz evet, ben izah ettim.
Malatya Pencere T V. Sizin de fikrinizi alalım istersen.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hayırlısı neyse o.
Türkiye ekonomisi, Türkiye iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor?
Ya Türkiye kötüye gidiyor. Türkiye'nin iyi tarafı yok ki yani. Hani her taraf ortada. Bir kilo peynir alıyorduk bu geçen sene otuz beş lira, ama şimdi ben gittim peynir arıyorum seksen lira diyor, doksan lira diyor, keçi peyniri yüz lira diyor, o da yok. Ben gittim aynı yerinden yirmi sene alışveriş yapayım. Peynir bana, bana peyniri bırak. Ben yarın gelen anam üç dört kilo diyor, peynir yok abi diyor. Yok keçi peyniri yüz lira.
Peki
E, ekonomi daha nasıl iyi ola?
dünyada da bir e, ekonomik kriz olduğunu söylüyorlar.
Ya tamam da ya dünyada ekonomik krizi böyle değil ki. E, Almanya'nın e, enflasyonu yüzde beştir, yüzde yedidir. Bizim Türkiye'de yüzde üç yüzdür. E, o da Türkiye'nin e, ekonomisi e, yetmiş üç buçuk söyledi, açıkladı ama yüzde yetmiş üç buçuk değil. Hayır, bunu hep farkındayız. Geçen sene bir torba un aldık yüz otuz lira.
İnanmıyor musunuz TÜİK'in açıkladığı rakamlara?
Hayır hayır kesinlikle, kesinlikle inanmıyoruz. Ortada ya her, herkes vatandaş, herkesin gözü var, herkes akıl şeyi var. Geçen sene bir torba un ben bu, aynı bu Haziran ayında aldım yüz otuz lira. Şimdi bir torba un olmuş beş yüz otuz lira. E daha bu ekonomide nasıl iyi ola? Usta sana soruyorum. Ekonomi iyi mi? Nasıl iyi diyelim?
Sizce peki ne kadar bir enflasyon var? Yani sizin gördüğünüz enflasyon.
Ee, yani en en normali ee, yani hangisinden bahsedeyim? Peynirden bahsedeyim, ondan mı bahsedeyim, ekmekten mi bahsedeyim? Yani yüzde iki yüzün üstüdür.
Yüzde iki yüzün üstü. Ha, yüz otuz ile beş yüz otuzu kayışla kaç?
Peki neye bağlıyorsunuz bu ekonomik kötülüğü?
Ee, bunu yanlış politika.
Ne?
Yanlış politika. Yanlış politika. Evet, yanlış politika.
Bugün biraz önce, bir saat önce faiz kararı açıklandı. Ee, faiz sabit tutuldu. yüzde on dört.
Aa, zaten bu geçen sene bu faizi düşürdü, düşürmedi. Bu döviz fırladı. Bu enflasyon fırladı. Yine döviz düştüğü zaman ben otuz sene ticaret yaptım. Dövizle ben alışveriş yapıyordum. Ben kendim dericiyim. Ham derici. Ben Türk, Türk Cumhuriyetlerine gidiyordum.
İhracatçı mısınız?
Evet, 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 evet. Ben yeni on yıla yakın Azerbaycan Bakü Gence'de kaldım. E, bitirdi sağ olsun. Şimdi zaten bu döviz, bu döviz ne kadar çıktığı zaman o kadar ekonomi zaten böyle dibe vuruyor. İşte ekonomi ortada.
Cumhurbaşkanımızın bir politikası var. Faiz sebeptir, enflasyon sonuç.
Sıfır. Ona sıfır, sıfır, sıfır puanı veriyorum. Sıfır. Zaten o böyle Türkiye bağlı soktu. Kesinlikle onu kaldırması lazım. Kesinlikle onun kaldırması lazım. Zaten bu politikayı uyguladı, uygulamadı. Bu Türkiye bu hale oldu. Yine bu altı aydır kökten Türkiye bitti. Gerçekten Türkiye uçurumda. Ali Babacan söylüyor ya, kendisi, kendisi ekonomist. Gerçekten uçurumda Türkiye. Bir de diyor ki bir de bu Temmuz ayında diyor felaket zam var. E, felaket zam oldu o zaman ne ya? Bak arıyorum ha. Şimdi ben on yere gitmişim peynir bulamıyorum ya. Usta peynir bulamıyorum ya. Benim torunlarım gelmiş İstanbul'da, çocuklar gelmiş karabalık. İnan ki paramla arıyorum peynir bulamıyorum ya. Süt bulamıyorum ya. Sütüme diyorum süt bana getir diyor ve süt yok. Her hafta zaten zam, her hafta zam, her hafta zam. Süte, peynire. Bu da bulamıyorum yani. Şimdi bak on yere aradım. Ben diyor yarına bana peynir ayarını diyor. Ola ki gelse ayarlarım, gelmezse ne yapalım diyor.
Çözümü nerede görüyorsunuz?
Nasıl? Çözüm. Çözüm. Çözüm seçim. Seçim. Çözüm seçimdir. Yapamıyorsan bir şey yapamadığın zaman halk kararı verir. Bu da başka bir şey yok yani. Se seçim, seçim, seçim. Yine o ki yapamıyorsa bak ya şimdi iki bin on sekize kadar iyi.
Cumhurbaşkanımız seçimin Haziran iki bin yirmi üç yılında yapılacağını söylüyor.
E, e zaten e, on, ona oraya kadar Türkiye'yi bitirecek. Şimdi demek ki bitirmeye çalışıyor. Bunu hiç, hiç kimse istemiyoruz. Bak, ilk, bak ben kendim iki dönemde oy verdim Cumhurbaşkanımıza.
Hocam siz de konuşmak ister misiniz?
Cumhurbaşkanı iki de oy verdim.
Her zaman her yerde en büyük Tayyip.
Hocam e, ekonominin iyi olduğunu düşünüyor musunuz öncelikle?
Ekonomi gayet iyi. Ee, git her her taraf kuyruk. Her taraf. Git şurada pazara bak, kuyruk. Nereye gitsen kuyruk. Yani pahalılık diyorlar var ama yok.
Yani Türkiye'nin iyi yönetildiğini, şu anda ekonomisinin iyi olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Türkiye'nin iyi yönetildiğini düşünüyorum. Ekonomi kö- biraz kötü.
E, peki sizle aynı düşünmeyen insanlar var mesela ekonomi kötü gittiğini.
Biraz, biraz kötü mü?
Tabii ki.
Biraz kötü mü?
Onların fikri, onların fikri.
Ekonomi biraz mı kötü?
Biraz.
Her zaman
Gazetesi.